New York'tan günaydın dostlar. Dün inanılmaz bir yağmur vardı. Bugün hava açmış, güneşli. Oldukça keyifli bir New York sabahı. Havada yani aşırı soğuk değil. Yani şu anda yaklaşık 10 derece civarında. Evet. Evet, Türk Konsolosluğu'nun da bulunduğu Türk Evi benim otele çok yakınmış. Şimdi onu ziyaret edeceğim. Herkese güzel bir gün diliyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. <laughs> Yalnız olmadığımızı anladık. Uganda'nın bile house'u var. Evet, hemen arkamda Birleşmiş Milletler binası meşhur. Ne zaman Birleşmiş Milletler'le ilgili bir haber yayınlansa New York'ta bu arkamdaki bina gösterilir. Otelin buraya çok yakın. Evet, karşıda Birleşmiş Milletler binası. Gördüğünüz gibi birçok bayraklar burada var. Bütün milletlerin diyebilirim. Ve hemen yanı başımızda yani yaklaşık 50 metre, 70 metre falan civarı. Yani bilemediniz 100 metre en fazla. Burası da Türk evi. Giriş yan taraftanmış arkadaşlar. Galiba zile basıyorsunuz, açıyorlar. Arkadaşlar Emrah Bey çok sağ olsun, çok cana yakın yardımcı bir şekilde yardımcı oluyor. Terasa, 7. kattaki terasa çıkardı bizi. Ve hemen karşımızda Birleşmiş Milletler binası ve burası Türk Evi. Türkiye Devleti'nin misyonlarının bulunduğu bina. Ve karşımızda Queens Köprüsü, Hudson Nehri ve ileride yine New York'un başka güzel silüetlerinden bir tanesi bu şekilde. Fazla da Emrah Bey'i bekletmek istemiyorum. Kendileri çok yoğunlar.
Burada bize göre hayret verici ama Amerikalılara göre gayet normal olan bir kamyon çeşidini görüyorsunuz ve önünde değişik kukla tarzında güzel oyuncakları da var.
Evet, bir de böyle görelim Times Square.
Dün Times Square'i yağmur altında gezerken bugün ise gayet güzel bir havada geziyorum. Bu da inanılmaz keyifli.
Vallahi millet gider bir taraflara, biz gideriz tersine. Yani dün hava çok kötü olduğu için bugün işte hop on hop off otobüsünü almak zorunda kaldım. Hava tabii biraz soğuk ama biraz dışarıda bu güzel manzaranın keyfini çıkaracaktıktan sonra birazdan aşağı inip ısınacağım. Ama yani bakalım New York sokaklarını bir de canlı otobüste bir görelim. Herkese selamlar. Burası Halk Kütüphanesi, New York Halk Kütüphanesi arkadaşlar.
Şu anda geçtiğimiz bina ise çoğu filmlerde gördüğünüz gibi Empire State binası 1930 yılında yapılıyor ve 432 metre yüksekliğinde antenle birlikte bir yükseltisi var.
Burası New York'un ilk kilisesiymiş. 1696 yılında yapılan bir kilise. Burası Spider-Man filminin çekildiği binaymış. Şu anda sanırım renovasyon altında, tadilat altında. Evet, ilginç. Bu karşıdaki ağaçların olduğu park, Madison Park alanı. Aynı zamanda ilk beyzbol müsabakasının yapıldığı alanmış. Aynı zamanda hemen karşıda Harry Potter binasını görüyorsunuz. Devam. Burası Fifth Avenue. Sağ taraf West Coast, sol taraf East Coast. Ve aracın gittiği yön Central Park tarafı. Central Park'ta Fifth Avenue'nin sonu buluşuyor arkadaşlar.
Burası meşhurmuş. Özellikle Dilek arkadaşımız tavsiye etti. Baltazar restorandayım şu anda. New York'ta. Bakalım.
Otobüsün yukarısında çok üşüdüğüm için içine, yani alt kata indim ve şu anda size gösterdiğim yerler Wall Street tarafı ve Amerikan Adliye binasının olduğu bölgeler. Oralardan geçiyorum. Burada gerçekten güzel bir mimari görüyorsunuz. Burası Amerika'nın adliye binası, yani American Court deniliyor. New Amsterdam yukarıdaki friz bölgesinde, yani alınlıkta New Amsterdam yazısını görüyorsunuz ve Manhattan yazısını görüyorsunuz. Ve işte New York yazısı. Değerli izleyiciler, arkadaşlar, New Amsterdam demesinin sebebi burada aynı zamanda ilk yerleşenlerden, topluluklardan, milletlerden bir tanesi Hollandalılardı. Karşıda Brooklyn Köprüsü'nün girişini görüyorsunuz.
Burası 9/11, yani 11 Eylül'de saldırının gerçekleştiği alan. İkiz Kulelere saldırı yapılmıştı bildiğiniz gibi uçaklarla. Hemen onun önünde burada bir havuz yapılmış. Evet, burada 11 Eylül'de hayatlarını kaybeden şahısların isimleri. Bunların anısına bir havuz yapılıyor ve sürekli devir daim şeklinde akan su havuzun içinde yine kare şeklinde bir havuz denizi daha var. Oraya akarak onların sonsuzluğa uğurlandığının verdiği bir mesaj. Hemen arkamda Ulusal Memorial Müzesi, 11 Eylül saldırısı Memorial Müzesi, World Trade Center'ın girişi ve evet, burası da World Trade Center.
Burası da Wall Street. Gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki boğa heykeli Kadıköy'deki boğa heykeli değil tabii ki. New York'taki boğa heykeli ve bu boğa heykeli gördüğünüz gibi birçok turist sıraya duruyor. Buranın en çok fotoğraf çektirilen yerlerinden bir tanesi. New York polis helikopteri ise görevinden dönerek aşağı inişe hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi Hudson Nehri kenarında seyrimize devam ediyoruz. Amerika'da en çok hoşuma giden durumlardan bir tanesi ise gördüğünüz gibi güzel kamyonlar, trucklar ve okul otobüsleri. Arkadaşlar bunlar gerçekten inanılmaz güzel bir renk katıyor Amerika'ya. Burada ise çapraz yangın merdivenli eski mimarisini yansıtan New York'un güzel evlerini, kırmızı ton ağırlıklı evlerini sizlere göstermeye çalıştım.
Saatçiler burada.
Her ne kadar da çok fazla film izlemesem de bu Radio City tabelalarının, ışıklı tabelalarının görüntüsü bana eski Amerikan filmlerini andırıyor. Ondan dolayı bu video karelerini de sizin için ayrıyeten çektim. Şu anda gezdiğim yer tamamen Rockefeller binasının önünden bir görüntü.
Burası da New York'un en meşhur katedrali St. Patrick's Cathedral. Gerçekten çok etkileyici bir manzarası var. Modern binaların arasında neogotik stilde yapılmış gerçekten muhteşem bir katedral.
Evet. Hemen yanında da Dior Socks. Burası da dünyaca meşhur Fifth Avenue. Şu anda Fifth Avenue'da bulunmaktayım. Arkamda meşhur markalar bunlardan biri. Bu bina da Diamonds District diye geçiyor. Burada bütün mücevherat dükkanları vesaire. Kim demişti? Ya Amerika'da korna sesi duyamazsın. Ah, bak yine duydunuz. Korna sesi kadar bol bir şey yok ya. Bol bir şey mi yok ya burada? Ben Türkiye'den daha fazla korna sesi duydum diyebilirim yani New York'ta. Ya anlatan arkadaşlar uzun zamandır buraya gelmediği için değişmiş olabilir bu mentalite ya da bura böyleydi, bilmiyorum. Normalde çok Mac'ci değilimdir arkadaşlar. Sadece deneme amaçlı. Hani derlerdi ya, porsiyonlar hayvan gibi Amerika'da, Türkiye'dekinin 5000 katı, 20.000 katı, çeyreğini yiyemiyoruz falan diyorlardı ya. Bence hiç alakası yok. Yani bu Big Mac menü en yani 3 katlısından aldım. Yani elimin yarısı kadar etmiyor. Gördüğünüz gibi. Yani American Dream yani ya yanlış anlatılmış ya da her şey değişmiş. Bilmiyorum.